Hi guys brolar. Mini futbola bir yaklaşık 5 hafta falan önce başladım. Paşabahçeliyim. Çocukluğum burada geçti. Oradan Beşiktaş'a gittim kardeşim. Uzun zaman oldu. Yani kopamadım toprağımdan. Şu renklerden kopamadım. Tabii biz Beşiktaşlıyız. Atadan dededen. Sor beni sorduğumda şaşırt. Takımın en yeteneklisi benim. Ama biz takımız. Yani tuttuğumuz takım olsun.
Kadir Yıldırım.
Kadir Yıldırım'ı ben Süper Lig'den bir futbolcuya benzetmek istiyorum. İbrahim Üzülmez Beşiktaş'tan. Mustafa kardeşim var. Lincoln gibi. Kamera olmazsa oynamaz. O da yağmurlu havalarda oynamazdı.
Hüseyin sonra.
Hüseyin kardeşim kesinlikle ya on numara bir kaleci diyemem ama iyi okuyor. Direklerin hepsini tek tek okuyor kardeşim maçtan önce. Emek veriyor çocuk. Onur Uzun var. Gezal gibi. Hiç verim alamıyoruz arkadaşlar.
Böyle mi olduk abi şimdi ya?
Var. Beşiktaş'tan Baki Mercimeğe benzetiyorum onu da. Dikine boş koşularla. Şimdi son 10 dakika girerim, bir gol atar çıkarım.
Ramazan Kap.
Ya biz onu beceremiyoruz.
Kap Kap.
Takımda niyetli kimse yok. Takım olarak bir algımız yok. Hep benim üzerime, hep benim üzerimde bir baskı.
Senin kafanı
Olmuyor yani böyle. Biraz takımın böyle kendine gelmesi lazım.
Katıldığın için teşekkür ediyorum.
Orhan'a meydan okumak istiyorum burada. Tek kişi olmak istemiyorum. Rakibim yok ama belki gelir. En kötü Trendyol'dan bir şey söyler, çağırır arkadaşı. Bir helva melva getirir bize.
Teşekkür ediyoruz katıldığın için.
Hi guys buralar.